Selam arkadaşlar, ben Rüzgar Rüzgar Gamer kanalında karşınızda. Ve bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Evet. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar Sonic Speed Simulator oynayacağız. Oyun. Bu oyun şöyle oynanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada kırk üç cam gösteriyor. kırk üç cam gösteriyor ve bir de o kırk üç cam gösteriyorsa bu da hızınızı gösteriyor. Eğer kırk üç jump olduğunuzda böyle koşabiliyorsunuz. Bunun seviyeyi eğer bir jump'a varmak istiyorsanız buradaki elmasları toplamanız gerekiyor. İlk önce ne kadar hızım varmış? Gördüğünüz gibi şu anda çok hızım var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu Sonic'in özelliğini göstereyim size. Bir şey var. Gördüğünüz gibi bu rolla basınca da yuvarlanıyorsunuz. Arkadaşlar eğer otuz altı jump'ı geçtiyseniz takla atabiliyorsunuz. Fakat böyle böyle atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi otuz altı jump'ı geçer. Yani jump'ı geçersiniz. Arkadaşlar hemen hemen zıpladığınızda inşallah hemen zıpla tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan takla. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Hop. Hoppa. Hoppa. Evet arkadaşlar buradan takla atabiliyorsunuz ama bunun için bilemiyorum arkadaşlar. Bunun için kaç jump'a geçmek bilemiyorum ama buradan böyle takla atamıyorsunuz ama şurada şurada hız arttırırsınız, bu da yeter. Böylelikle takla atabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar burada da trambolin var. Vay canına. Vay canına. Gerçekten fena koşuyoruz. Evet, mini jump aldım. Aa, ben bu tramboline daha önce atlamamıştım. Vay canına. Vay canına. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bazen yarışta yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın şimdi bunu özel göstereyim. Burası çok eğlenceli. Bakın çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Evet. Gidelim gidelim. Koş koş gidelim. Arkadaşlar size de dükkandan göstereyim. Buradan yarış yapabiliyorsunuz. Tabii oy vermek için sadece kırk, kırk üç dakikamız, kırk üç saniyemiz var. Yani daha yarışı oy, oy vermeye hazır değiliz. kırk üç saniye sonra oy vereceğiz. Bir de arkadaşlar arkadaşlar e, burada da Golden Metal var. Bunun için görevleri yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar buradan da e, kendi karakterinizi değiştirebiliyorsunuz ama burada şey buradan karakterinizi değiştirmiyorsunuz ama buradan aldığınız bebekte onu güncelliyorsunuz. Güzel. Ve kitapta bir şey buldum ve on üç tane para on üç tane para kazandım arkadaşlar. Şimdi Dani'ye bakalım. Dani Adventures hmm, Stars hmm.
Colette. Hmm, hmm, anlaşıldı. Buradaki seviye geçmem. Aa, arkadaşlar şurada bir şey buldum arkadaşlar. Ha? Niye de oraya gidiyorum ki? Bakalım. Hop, elmasları topla topla, fena hızlıyız. Fena hızlıyız ha. Geç. Burada geç. Aa, bu ne? Vay be. <gasps> Vay canına. Gerçekten çok güzel. Wow. Bakalım. Bu, bu ne ya? Hmm. Buradan pet alıyoruz galiba. Bakalım ne açacağız? Gommon geldi. Şunu da açalım. Bir sürü altınımız var. Hmm, paramız yetmiyor. Üçte açık. Bu da Robux'tu. Hmm. Vay be. Vay, çok hızlıyız. Bakın gördüğünüz gibi. Burası neresi? Hmm. Vay be. Bakın gördünüz mü? Evet. Hmm, bakalım saat kaçmış? on, on yedi dört geçiyor.
Hadi bakalım arkadaşlar. Vay be, ne güzel maceralar yaşıyoruz. Vay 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 vay, fena hızlanıyoruz arkadaşlar. Vay be. Oraya nasıl tırmanacağız? Şurada bir tırmanma yeri var, takla yeri, fena zorluk. Oraya tırmanamayız. Vay be, tırmandık. Çok ilginç. Gerçekten çok iyi ya. Arkadaşlar burası sağ olsun arkadaşım, benden büyük olan arkadaşım kan güncelledi. Yani güncellemede de hızımı arttırdı. Vay be, mükemmel oldu. Ay, tüh, ıskaladım. Vay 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 vay. Gidiyoruz. E, arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi elli yedi jump jantız jump'ız. Hmm. Hadi bakalım. Arkadaşlar en son buralarda bir yerde bir trambolin olduğunu hatırlıyorum. Orada mıymış? Hmm. Hmm. Bakalım baş... Hmm. Ama orada bir trambolin olması gerekirdi. Burada bir trambolin olması gerekti ama. Burada bir trambolin olması gerekti. Yoksa ben mi yanlış gördüm ya? Hay Allah. Nerede o trambolin? Tekrar takla atacağız. Tekrar taklayacağız. Sıkı tutun. Vay be, neredeyse yakalayacaktım. Hop. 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 Hadi. Evet, gidiyoruz. Ya. Vay be. Suda bir de yüzmüyormuş. Vay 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 vay. Fena hızla gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bir trambolin gördüm. Aa, bu daha önce gittiğimiz merkeze götürdü.
Vay canına. N- nasıl yaptık gördünüz mü? Ne? Hadi gidelim. İstikamet. Hmm. Orada bir tramvayın olması gerekiyordu ama. Hmm, buldum, tramvayın yeri burası mı? Aha. Arka çocuk arkadaşlar. Şimdi o tramvayına doğru gitmeliyiz. Hadi. Hızlı al, hızlı. Hızlı al. İşte oldu. Aa, nerede bu? Bir dakika. Bir dakika. Tabii ya. Orayı takip ediyordum değil mi? Orayı takip etmeliyim. Vay be, çok yüksekteymiş. Oraya kadar nasıl gideceğiz? Buldum. Daha önce gittiğimiz yer. Tüh, başaramadım. Hadi ikinci deneme başlasın. üç, iki, bir, başla. Ay be. Bu da olmadı. Üçüncü deneme başlasın. üç, iki, bir, başla. Başarılı oldu. Oy be. Kaan'la oynamıştık bu oyunu. Çok güzeldi. Evet. Vay be. Fena hızlıyız. Uhu. Arkadaşlar az önceki vuruşu gördünüz değil mi? Vay be. Yükseldik, altmış bir jant olduk. Ya.
Hop. Vay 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 vay, gidiyoruz. Hop. Hadi. Hoppa. İşte bu. Vay be. Aa, arkadaşlar yine aynı yer. Aynı yer değil ama. Vay be. Az önce ne oldu ya? Vay. Neredeyse bir jantları ulaştık ya. Ya. Vay vay vay, ne kadar hızlı koşuyoruz. Arkadaşlar eğer bu kadar hızlı koşmak istiyorsanız sınız o kadar çok elmas elmas toplamanız gerekiyor. Mesela ben çok elmas topladığım için altmış bir jant oldum. Gördüğünüz gibi çok hızlıyım şu anda. Bu taklaya bu hızlı deyince gördüğünüz gibi taklalar da atabiliyorum. Ya. Ya gidiyoruz. Vay vay vay. Aa, bir trambolin daha mı? Bu kaçıncı ama? Bir trambolin daha. Hmm, bu kadar da sanırım. Şuradan bir janta atlı atlı. Aa, orada da varmış. Birkaç bin janta alsam ne olur ki? Dur bakalım. Ee, Uydu merkezine. Ve vuhu! Vay be, mükemmel bir macera bu. Ya. Ay. Vay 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 vay. Hareketlerime bakın. Vay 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 vay, gidiyoruz. Yine atladığımız yere. Vay vay.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz ve ooo fena hızlıyız. Aa, yeni bir şey mi geldi? Affedersiniz arkadaşlar. Aa, yine bir şey geldi ya. Bu şu oku takip etmeliyiz. Ee? Bu sefer bizi nereye götürecek acaba? Buldum. Bir dakika ya. O kesildi. Sana ulaş, ulaşmamız yer burasıydı. Vay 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 gidiyoruz. Hoppa. Vay vay gidiyoruz gidiyoruz ve ve elli seviyedeyiz, seksen altı jump'tız şu anda arkadaşlar. Vay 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 gidiyoruz. Aa, ya, o. Vay vay evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz o kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, yarın Çılgın Büyü- Büyücüler ikinci bölümünü çekeceğim. Söz veriyorum. Şimdilik hoşça kalın.